Ne bakıyorsun? Bir şey mi var? Komik bir şey varsa söyle. Var mı bakıyorsun bana? Arkamda Sunki daveti. Lan ben buraya ne zaman geldim? Kesin Kapet bir şey yaptı. Troll Kapet. Burada mısın? Lan sadece şaka yapmıştım. Bu nereye kayboldu oğlum? Burası Sunki mekan olduğu için burada Sunki de olmalı. Küçücük alan ya. Büyük de diyebiliriz belki. Nerede bu Sunki ya? Nerede? Kapet nereye gitti? Sunki nereye gitti? Bir de arkam. Sunki yok ya. Sunki kim oğlum? Aklım. Neyse. Neyse Sunki karakterilerden biri. Ne bakıyorsun oğlum? Bir de arkadaşımı kaybettim. Ne bakıyorsun oğlum? Ne? Ne bakıyorsun oğlum?